Herkese merhaba arkadaşlar. Mekigimin Güzelliği kanalına hepiniz hoş geldiniz. Şu anda bir modelim yok, göstermiyorum şu anda. Daha başlamadan. Eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, videomu izleyip beğeni yaparsanız ve sevdiklerinizle benim videomu da paylaşırsanız en azından daha çok insanlara beni tanıtmış olursunuz ve bana yardımcı olmuş olursunuz. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Sürpriz olsun diye açıkçası modeli göstermedim. Çok tatlı, çok şeker bir model. Aynı bayram şekeri gibi gerçekten güzel, tatlı bir model. Ben ipimi epeyce açtım. Mekiğimin üzerindeki ipi kullanacağım. İpimi birleştiriyorum. Ters düğüm, düz düğüm atarak iki düğüm atıyorum. Tekrardan ipimi birleştiriyorum. Tekrardan ters ve düz düğüm atıyorum ve arasını açıp ters düz düğümlerimi atıp bir sayıyorum. Ters düz 2, ters düz 3, ters düz 4, 5, 6, 11 tane düğüm atıyorum. 11 düğüm attım. Ters düğüm attıktan sonra buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Tekrardan 11 düğüm. 11 düğümümü attım. Biraz düğümlerimi sıkıştırdıktan sonra ipimi çektim. Bu şekilde orta kısmını yaptım. İpimi biraz çekiyorum. Elimi araya aldıktan sonra bu mekiğimdeki ipi arkadan bu şekilde arkadan atıyorum. Bunu da ön kısımdan bu şekilde ön kısımdan tutuyorum. Ters düğüm atarak buraya sabitliyorum ve düz düğümle sabitliyorum ben buraya. 2, 3, 4, önlü arkalı bir sayarak, yani ters düz bir sayarak 20 tane düğüm atıyorum.
20 tane düğümümü attıktan sonra bu yaptığım pırpırın arasından elimin üstündeki ipi geçirip mekiğimi de oradan geçirdikten sonra sabitliyorum. Bu şekilde düz düğüm attım, ters düğüm attım. Burada ne yaptım? Önünü arkalayan ters düz sayarak 20 tane düğüm attım. Yani tersi bir düzü bir sayarsanız da 40 tane düğüm olmuş oluyor. Buraya pırpır yapıyorum. Ve 3 tane pırpır yapıyorum. Bu şekilde 3 pırpır yaptıktan sonra tekrardan yaptığım pırpırın arasından yine elimin üstündeki ipi geçiriyorum. Bu şekilde düz düğüm atıyorum. Ters düğüm atıyorum. Düz düğüm atıyorum. Bir sayıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Tekrardan 40 tane düğüm atıyorum. Yani tersi düzü bir sayarak, pardon, tersi bir düzü bir sayarsak 40 tane olmuş oluyor. Ama tersi düzü bir sayarsam 20 tane olmuş oluyor. Evet, 20 tane düğüm attım. Çok tatlı, güzel bir model oluyor. Bu şekilde. Çok tatlı, güzel bir model açıkçası. Ben bu tarafa bir düğüm fazla atacağım. Ben her zaman bu bitiş bölümünde bir düğüm fazla atıyorum. Çünkü sıkıştırdığımız zaman orası biraz çekiyor kendini. Evet, bu şekilde.
Evet arkadaşlar. Burada da ben 1, 2 düğüm atıyorum. Düğüm atmasak da olur ama daha sağlam olsun isterseniz. Evet arkadaşlar, bu şekilde güzel tatlı bir model oluyor. Aynı bayram şekeri gibi dediğim gibi işte. Böyle başka yaptığım renkler de var. Böyle. İnşallah siz de beğenirsiniz. Yorumlarınızı da merak ediyorum açıkçası. Yorum bölümüne de duygu ve düşüncelerinizi yazarsanız memnun olurum. Evet arkadaşlar, böyle tatlı güzel bir model oldu. Eğer videomu izlediyseniz beğeni tuşuna basarsanız, abone değilseniz abone olursanız ve tabi dediğim gibi sevdiklerinizle videomu paylaşırsanız hem daha çok kitleye ulaşmış olacağım hem de daha çok izleneceğim. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. İnşallah başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.